El ele verelim, her şeyi öğrenelim. Biçelim, dikelim, yemekler pişirelim. El ele, el ele, el ele, el ele.
Hüner Hala'yla El Ele Atölye başlıyor.
Hala. Canım halacığım, biz geldik.
Hoş geldiniz kuzum, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk halacığım. Bak bugün ne yapacağız?
Ne yapacaksınız? Börek mi yapacaksınız?
Acıktın herhalde hala.
E acıktım ya kuzum, acıktım.
Halacığım maalesef bugün elimizde mandallar var.
Eh onları yiyemeyeceğime göre anlat bakalım onlardan ne yapacaksın?
Halacığım bunlardan bu görmüş olduğun pet şişenin altını pompon kutusu yapacağım.
Bak şimdi sen malzeme de getirmişsindir.
Tabii ki de getirdim halacığım.
Neler getirdin?
Böyle bir kutum var halacığım. Babama söyledim, babam da kesti benim için.
Evet, kesilmiş bir pet şişe altı görüyorum orada. Başka neler var?
Burada mandallar var halacığım.
Başka?
Bir de pomponlarımız yapıştırıcı var.
Bir de yapıştırıcı var. Anladım. Bak şimdi ben acıktım. Bu zavallı pomponları biraz da üzüldüm. Eh ne yapalım yapalım. Madem onlardan bir kutu yapalım.
Evet halacığım, evin her yerinde geziyor. Ben de böyle bir kutu yapayım dedim.
Kutudan sonra börek de yapacak mısın?
Yaparım halacığım.
Aferin çocuğum. Bak şimdi aynı dili konuşmaya başladık.
Tamam halacığım, başlıyoruz, sabırsızlanma.
E ucunda börek var yavrum. Hem de kuzularımın elinden. Beklemez miyim ben hiç? Beklerim böyle güzel lezzetleri. Şimdi nasıl yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Halacığım tabağı, halacığım tabağımı kenara aldım. Böyle böyle sıra sıra bunları dizeceğim.
Bir yandan Verda dizsin, bir yandan sen diz, çabuk bitsin. Böreğe çabucak yetişelim.
Halacığım sence bugün amma acıkmışsın.
Eyvah, gitti böreğin bir dilimi.
Ne oldu halacığım, kime gitti?
Babana kuzum, baksana senin için pet şişeyi ne güzel kesmiş. O kesmeseydi bu, siz bu işi yapamazdınız.
Ay halacığım ya, daha yapmadık ki böreği.
Sen merak etme, ben bir tepsi yaparım.
Tamam bak şimdi oldu.
Halacığım bu arada pet şişeyi kısa kesmemiz gerekiyor.
Kuzum ben de şimdi bunu soracaktım. Sen pet şişe kullandığın zaman hep uzun kestirirdin. Yanlışlıkla mı oldu bu?
Hayır halacığım, aslında bilerek oldu. Çünkü bu sefer pet şişenin görünmemesi lazımdı.
Hmm, mandalın alt kısmı büyüklüğünde, yüksekliğinde bir pet şişe kesin kuzuları.
Evet halacığım.
Bak çok güzel düşünmüşsün. Aferin sana.
Halacığım mandallarımız da tam yetecek herhalde.
Hmm, bu aralarda ne güzel mandallar satılıyor. Eskiden bu mandallardan vardı. Artık satılmıyor sanıyordum. Uzun zamandır görmemiştim.
Halacığım bence zar zor buldum zaten.
Dükkan dükkan gezdik hala, nalbura gittik.
Nal burada mandal ne arar kuzum?
Halacığım çaresizlikten işte, ne yapalım?
Peki nerede buldun en son?
Halacığım en son annemin çamaşır astığı sepetinden buldum.
Annenin haberi var değil mi?
Var halacığım var, zaten o da en son bulamadı. Bana kıyadı, o da verdi. Bana kıyamadı, o da verdi.
Sana kıyamadı. Eh anneler öyledir, kıyamaz işte. Plastik mandallardan olmaz mıydı ki bu kadar aradın o mandalları?
Halacığım aslında güzel olmazdı.
O mandalın biri de inat mı etti ne? Girmiyor yerine. Verda uğraşıp duruyor.
Evet halacığım, biz bunu birazcık gevşek yaptık sanırım. Aralarının yapıştır böyle yani dip dibe olması gerekiyor.
Ben de geçen gün yaprak şeklinde mandal gördüm. İnsan mandal seçerken bile zorlanır mı? Halbuki o kadar çok çeşit var. İnsan seçmekte zorlanıyor. Yani ben zorlandım.
Halacığım bak oldu en sonunda.
Hmm, çok güzel görünüyor. Sıra sıra tıpkı böreğin dilimleri gibi.
Halacığım sen amma acıkmışsın.
Börek dilimi kare olur hala.
E yavrucuğum, dervişin fikri neyse zikri de odur. İnsan önem verip düşündüğü şeyi konuşmaktan kendini alamaz.
Halacığım aynen öyle de o bir atasözü müydü?
Evet, atasözüydü tabii.
Halacığım şimdi bunu süsleyeceğim.
Süslemesen şaşardım. Hadi süsle de göreyim.
Halacığım pompon kutusu olduğu için pomponlarla süsleyeceğim.
Hadi süsle bakalım.
Sabreden dermiş muradına ermiş diye de bir atasözü var halacığım.
Ee, beklemesini bilen sonucunda amacına ulaşır demek istiyorsun. Yani tamam kuzum, anladım ben. Patatesli severim.
Halacığım birazcık daha börek dersen pomponlu börek yemek zorunda kalacağız. O kadar çok börek dedin ki hala, patateslerle börekleri, pomponları karıştırmak üzereyim.
Hiç pomponlu börek yemeye niyetim yok benim çocuğum. Sağ olasın, Allah razı olsun. O mandalları süslemeyi düşünsen en iyisi. Hangi kısma yapıştırıyorsun pomponları?
Aralara halacığım. Bak böyle aralarına.
Nasıl yani? Bir göster bana. Hmm, anladım.
Bunun böyle her yerini yapacağım halacığım.
Hadi yapın bakalım.
Ama halacığım bir tane bile mandalın aralıklı olmaması lazım.
Halacığım aslında büyüklerden de yapıştırsak mı?
E karışık olmaz mı?
Bilmem ki halacığım.
Mesela iki tane küçük bir tane büyük diye sıralayabiliriz.
Var mı yeterince büyük pomponunuz?
Halacığım vardır herhalde. Kavanozların içindedir o da.
Bence hepsi küçük olsun. Daha muntazam olur.
Evet halacığım, daha güzel olur.
Simli mi yapıyorsunuz, simsiz mi? İki tane alternatifiniz var.
Halacığım ben simli yapıyorum. Simli,
Verda sen?
Ben de simli yapıyorum.
simli daha şık duruyor çünkü.
Tamam, peki o zaman.
Halacığım biliyorsun ben çok süslüyümdür. Bu yüzden de simli yapıyorum. Sadeler sade.
Sade olmasın, simli süslü olsun diyorsun. E peki canım benim, ucunda börek var. Ben senin dediğine hiçbir şey demiyorum. Hem kuzularımın elinden beklemez miyim hiç?
Halacığım bak bitti.
Hmm, rengarenk oldu, kullanışlı oldu. Bu iş pek güzel oldu. Hem de çabucak bitti. Tam istediğim gibi.
Evet halacığım. Halacığım pomponlarını da içine koyalım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Hı.
Oh, evin her bir yerinde pompon görmekten kurtulacağım. Bu işe pek memnun oldum. Eliniz kolunuz dert görmesin. Eh, sabrettim bak, muradıma erdim Verda.
Yaptık. Evet. Halacığım bak oldu.
Ee, o zaman hadi arkadaşlarınıza veda edin. Gidelim patatesli böreğin başına.
Peki halacığım hemen geliyoruz. Arkadaşlar bugün çok kullanışlı pompona kutu yaptık. Siz de evlerinizde kolaylıkla yapabilirsiniz.
Bir daha görüşünceye kadar hoşça
Hoşçakalın.
El ele verelim, her şeyi öğrenelim. Biçelim, dikelim, yemekler pişirelim. El ele, el ele, el ele, el ele.